Bu adam geldiğinden beri Türkiye'de ne yaptı? Hani bu adam der ki önemli birisi değil. Şu anlamda önemli birisi değil. Kim ki bu? Bu gitse başkası gelse ne olacak? Tayyip Erdoğan varken başkası gelse ne olacak? Ama hani bu adam gelirken hani çok, çok söylendi ya şey diye.
Merkez Bankası'nda gördük.
Yok e, işte ekonomide gerçekten uzman bir isim, rasyonel politikalar takip edecek, uluslararası alanda e, itibarlı birisi vesaire.
Rasyonel politikalara döneceğiz.
Ya bunun her tarafı itibar olsa ne olur, olmasa ne olur? Kusura bakmayın, söylemek durumundayım, yeter artık. Yani bu adamın geldiğinden beri halka yeni vergiler e, çıkarmaktan başka fonksiyon ne? Şimdi halk bir yerden bir mesela olanak buluyor, daha ucuza et yiyecek. Adam buluyor, onu vergilendiriyor. Halk bir yerden işte e, ucuz araba getirtiyor. Çin'den ucuz araba getirtiyor. E, bakıyor onları Türk halkı ucuza almış. Ucuza e, arabaya binmesin diye ona vergi getiriyor. İnsanlar e, Bodrum'da, Marmaris'te, Alanya'da kazıklanmak istemiyor, Yunan adalarına gidiyor diye ucuza tatil yapacak diye ona vergi getiriyor. Ya bu adamın Türkiye'de Türk halkıyla sorunu var kardeşim. İngiliz zaten adam. Yani şimdi bu adamın Türkiye'de ekonomiye şimdiye kadar halka, dar gelirliye, e, emekliye, e, Türkiye'de e, orta sınıflara ne gibi bir katkısı var? Bana bunu söyleyin. Ama adamlar şöyle düşünüyor sevgili Sinan. Kardeşim yaşamıyor musunuz? İşte yaşıyorsunuz, bakın nefes alıyorsunuz. E, ölmediniz.
Nefes alıyorsunuz.
E, demek ki ekonomi iyi diye düşünüyor. E, tamam karnınıza eğer kuru ekmek giriyorsa siz aç değilsiniz diye düşünüyor. Sizin kitap almanız, okumanız, evet sizin kitap almanız, okumanız mesela e, onlar için hayal edilemeyecek bir şey.
Onu birisi söylemişti.
Ya niye okusun ki insan diyor. Ya adam niye tiyatroya gitsin? Adam niye sinemaya gitsin? Ya ülkenin, evet niye tatile gitsin diyor.
Niye tatile gitsin?
Ülkenin yüzde doksan dokuz neredeyse futbolla ilgileniyor. İnsanlar futbol maçına gidemiyor. Sevdiği takım maçına gidemiyor fiyatlardan dolayı. E gitmese ölür mü canım diyor. Çünkü sizin hayatınızı mahluk gibi yaşamanızı istiyor. Bunu sizin için yeterli görüyor. Size reva gördüğü e, hayat bu. Ondan sonra da göstermelik yok neymiş? E, kamuda tasarruf tedbirleri. Gördük kamuda tasarruf tedbirlerini. Bakın altı yüz on üç kişiyi T F F alıyor. E, Almanya'ya götürüyor, yediriyor, içiriyor, gezdiriyor. Ya bu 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 bu, bu kararı alanlar haysiyetsizdir ya.
yüz seksen yedi kişi de diye açıklama yaptı galiba.
Bu kararı alan namussuzdur, açık söylüyorum. Türkiye'de bu kadar kitlesel açlık varken bizim paramızla, ya bakın İngiltere, Fransa, e, İtalya, Türkiye'de kat kat zengin ülkelerin hiçbir tanesi bunu yapmazken siz alıp da e, yüzlerce insanı e, bizim paramızla gezdiriyorsanız, tozduruyorsanız sizde namus da yok, şeref de yok, haysiyet de yok ya.
Neler dahil ona? Uçak bileti, orada yedi içti, yattı kalktı, kaldı.
Şimdi e, tabii tabii tabii. Ya gerçekten bunlar bunlar nasıl insanlar ben anlamıyorum. Bunlar nasıl insanlar? Bunlar aynaya bakınca hiç mi utanmıyor? Bunlar da hiç mi yani bir e, Allah korkusu yok? Hani Müslümanlar ya. Ben gerçekten anlamıyorum. Şimdi bizim karşımızdaki hükümet bu. Ekonomi yönetimi de bu. Yok kamuda tasarruf tedbirleri vesaire dediğimizde olanlar da bu. Hatırlarsan bundan birkaç hafta önce şey konuşulmuştu.
Yok işte A dört kullanmayın. Kağıt olarak A dört kullanmayın. Şunu kullanın falan.
Önlü arkalı kullan.
Ha, önlü arkalı kullanın falan. Yok işte bar, şey ş, ş, suyu damacanayla alın. Ben de şunu demiştim. Bunları bile yapmayacaklar, emin olun. Sadece böyle konuşuyorlar diye. İşte mesela bu onun net bir göstergesi. Veya işte bugün ortaya çıktı değil mi? Diyanet İşleri'nin doksan milyon dolarlık şeyi var. New York'ta, A B D'de.
Turan Bey biliyordur onları.
Evet, orada kurduğu yapılanma var, tesis var.
Turan Bey ifade etti sağ olsun.
Şimdi evet, Turan Bey bu konuda müthiş çalışıyor. Şimdi siz bir taraftan kendi lüksünüzden asla feragat etmeyin ama diğer taraftan da şu yoksul halkın üstüne halen daha vergi üstüne vergi bindirin. Ya kardeşim, sizin Türkiye ile bir e, Türkiye gibi bir derdiniz yok. Siz bu halka düşmansınız demektir bu. Net bir şekilde siz bu halka düşmansınız demektir. Fakiri daha fakir ediyorsunuz, bir de orta sınıfı da ortadan kaldırıyorsunuz. Halkı fakirlikte bir araya getiriyorsunuz ve orta sınıf falan bırakmıyorsunuz. Bakın bugün Türkiye'deki en büyük sorun belki bu ekonomiyle alakalı. Yani sağ olsun bizim muhalefet partilerimiz yine buna hiç değinmiyorlar ya. Ya tamam, fakir gerçekten Türkiye'de fakir ama Türkiye'deki e, sosyal e, dengesizlik yaratan en büyük faktör de orta direğin ortadan kalkması. <laughs> Artık orta sınıf diye bir şey kalmadı. Herkesi fakirlikle birleştirince. Yani orta sınıftan alıp hem yukarıya veriyorsunuz, zaten orası sizin e, şeyiniz, arka bahçeniz. Alt taraftakilere de sadaka niyetine sürekli para dağıtıp duruyorsunuz. Ülkede orta sınıf falan kalmadı. Ülkede beyaz yakalı falan filan kalmadı. Ee, aynı zamanda e, siz yine o kadar samimiyetsiniz, samimiyetsizsiniz ki siz hem bunları yapıyorsunuz hem de bir taraftan sanki bir şeyler yapıyormuş gibi dostlar alışverişte görsün hesabı. Bakın işte biz bazı adımlar attık. Onun sonuçlarını şu zaman almaya başlayacağız vesaire diye umut satıyorsunuz.
Program işliyordu.
Bunlar kaç tane e, şimdiye kadar takvim verdiler, tarih verdiler Sinem? Yüz defa olmuştur herhalde. Şu tarihten sonra iyiye gideceğiz. Şu tarihten sonra enflasyon düşmeye başlayacak. Şu tarihten sonra işsizlik azalacak vesaire.